Arkadaşlar S A ben Hayalet. Bugün arkadaşlar Zula rekabetteyiz tekrardan. Bir önceki videomuzdaki gibi bu elde Safranbolu'dayız kardeşim. Herhalde bir önceki video Safranbolu'daydı, hatırlamıyorum. Ne zamandır video çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar bugün bir challenge yapmayı planlıyorum. Bu full rekabet maçında Kar doksan sekiz ile oynamayı deneyeceğim. Hani silah olarak da zaten geriye bir M dördüm kalmış. M P T falan hepsi bitmiş günü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi slotlar bu şekilde. Hesapta para kalmamış. Ben üç dört gün önce bütün silahları aldıydım. Onlar da bitmiş ya. Sınavlardan dolayı video çekemiyordum bu arada. Kusura bakmayın. Şimdi tekrardan videolara pompake.
Bomba kur...
Pompake.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar ilk eli sapladık. Prewood. Şimdi biri geri buraya gel. Hadi be. Alt tünel var bir tane beyler. Oy zımbaladım amına. Evet dostum S A. Videonu birazcık bölüyorum. Kusura bakma, birazdan videonun devam edecek. Gördüğün gibi video şu anda dört dakika yirmi dokuz saniye. Kısa bir video oldu. Belki bunu daha dört dakikaya üç dakikaya kadar düşürebilirim. Çünkü çok kısa bir el döndü rekabet maçında ama ben bu videoyu bu sefer eğlenceye çevireyim dedim. Videonun tam bu kısmında ee, zımba diye bir kelime söylüyorum. YouTube'dan zımbayı arattım ve karşıma çıkan bir müzik mi desem, bir video klip cins değişik duyuşuk huylu huysuz bir şey çıktı. Çok e, utandım mı? Çok saçma bir şeydi. Aa, bunu sana da izletmek istiyorum reis. Bunu yoksa YouTube e, keşfetine düşürmez. yedi bin altı yüz izlenmiş zaten. Ben de bunu aratarak buldum. Ha bak şuraya zımba yazmış. Zımba diye bir şey hani çıksa da böyle komik bir şey olsa da videonun arasına koysam diye. Karşıma çıkana bak, hadi açıyorum.
Evladım al bu dosyayı sekretere ver, zımbayı yayınlasınlar.
Tabii efendim. Aa, siz burada yeni misiniz?
Evet, buyurun.
Patronum zımbanın yayınlanmasını istiyor. Bunu imzalar mısınız?
Tabii ki hemen. Buyurun. Pardon, bir dakika. Bir şey unuttum da geri verebilir misin?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Evet, burası videomuzun klip kısmıydı. Birazdan şarkı gelecek. Şarkıya hiç geçmeyelim. Ee, yeterli bence bu kadar cringe ettiğim sizi. Ee, <laughs> neyse hadi siz rekabete devam edin kardeşim. Hadi siz maçı izlemeye devam edin hadi. Hadi iyi seyirler reis.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Arkadaşlar vallahi skobu ayarlamadan sıkmayayım dedim. Değmez falan. Evet bakalım Kar doksan sekizde ne bok yiyebileceğiz.
Bomba kuruldu.
City Base'den geliyor beyler alta.
Huu, çok garip bir el dönüyor ama. Alırız baba alırız, sakin ol sen. Emir ver takıma. Maçı almalıyız de. Takım çok sever böyle şeyleri.
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider.
Preboot'u vurdular. Agalar buradan gidiyorum.
İki kişi. Çoklu kıyım.
Oy!
Bir kişi kaldı.
Karbonu yapıştırdım. Agalar karbonu yapıştırdım. Aga vur onu be. Ağam vur onu be. Helal sana be ağam. Arkadaşlar karbon attım, birinciliği aldım amına. Karbonu nasıl attım hiç görmedim var ya. Randımanlı sıktım amına. Ay, ilkini kaçırdık diye böyle oldu agalar. Adamlardan biri oyundan çıktı ama. Agalar hemen şöyle ben bir aşağı kayayım. İyi tamam, adamımız buradan gelecek, zımbalayacak Kamelsoft onu.
İki kişi. Gladio kazandı.
Sağ amına. Adamlar üç kişi kaldı. Karşıda Medine diye bir hatun varmış, onu da yeni görüyorum. Ya ananın amına koyayım ya.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar birinci bitirdik ama maç çok kısa sürdü ya. Ne yapsak su? Fırtına sezonu ne amına koyayım ya.